Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on yedi Haziran iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, sizi yakından ilgilendiren her konuyu daha yakından sahiplenmek isteyebilirsiniz. Kişilerin üzerinizde etki yaratmasına çok fazla müsaade etmeyecek olmanız da önemli. Anlamlandıramadığınız ne kadar sorun varsa üstesinden gelebilirsiniz. Kişisel deneyimleriniz konusunda daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Hata yapmaktan da kaçınmalısınız. Bugün, oldukça sosyal bir gün olacağa benziyor. Özellikle kişisel hayatın doğrultusunda geleceğin için yapman gereken görüşmeler zaman geçtikçe biraz tekdüzeleşmiş olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem hedeflerini kendine hatırlatman olacaktır. Öte yandan kendinle ilgili yapman gereken seçimler için yalnızca kendi fikirlerini göz önünde bulundurmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda uyumu yakalamaya çalışacak ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışacaksınız. Kontrolün genel olarak sizin elinizde olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri de gereğinden fazla zorlamaktan kaçının. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha bilinçli olmalısınız. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Olumsuzlukların çözüme kavuşması için ne gerekiyorsa onu yapın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Her türlü olumsuzluğun üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanları fazlasıyla sahiplenmek isteyebilirsiniz. İkili ilişkilerde var olan sorunların ve sıkıntıların da çözüme kavuşma ihtimali var. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Kişisel sınırlarınızın farkında olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Son zamanlarda kendine kurduğun düzenin oldukça değişebilir. Bu durum ilk etapta kendini tedirgin hissetmene neden olsa da, hayatındaki ufak değişikliklerin nasıl fırsatları sana sunabileceğini bilemezsin. Bu nedenle yeni alışkanlıklarına karşı önyargılı davranmamanı öneririm. Öte yandan bugün kendine bol bol dinlenebileceğin vakitler yaratmanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda gereksiz kıskançlıklar ortaya koyabilirsiniz. Bazı yaklaşımlarınızın ilişkinize fazlasıyla zarar verdiğini siz de iyi biliyorsunuz. İlişkinize karşı biraz daha anlaşılabilir adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yoğun süreçten geçiyorsunuz. Çabalamaktan kaçmayacak olmanız sizin açınızdan oldukça önemli. Daha kontrollü ve dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini de unutmamanız gerekmekte. Sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, fiziksel dürtülerinizi daha fazla göz önünde bulundurabilirsiniz. Sahiplenici yaklaşımlar ortaya koymak isterken, biraz daha anlaşılabilir olmalısınız. Tavırlarınızın her açıdan belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Anlaşılabilir yaklaşımlar ortaya koymadığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Kişisel farkındalığın son derece ortaya çıkacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum, çevrende yaşanan fakat öncesinde farkına varmadığın durumları keşfetmende sana yardımcı olacaktır. Öte yandan hayatında sen farkında olmadan gerçekleşen olaylar karşısında sert bir tepki göstermemeni öneririm. Aksi takdirde senin iyiliğine olan durumları da ortadan kaldırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net yaklaşımlar ortaya koymak isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın sandığınız kadar zor olmayacağını da iyi biliyorsunuz. Yaklaşımlarınız konusunda kontrollü olduğunuz sürece her şey daha iyiye gidebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, bakış açınızdaki değişimden dilediğiniz gibi yarar sağlayabilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha mücadele etmeniz gerekiyor. Esnek ve anlaşılabilir olduğunuz sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaklaşımlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansınız var ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Sergilediğiniz yaklaşımlar konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Sorunları gözünüzde büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. Geçmişinden gelen tüm yüklerinden kurtulacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle beraberinde bir yük gibi taşıdığın kötü hatıralarından kurtulmak adına gerçekçi adımlar atabilirsin. Sana tavsiyem, profesyonel yardım alman yönünde olacaktır. Bu sayede bu süreci en az zorlukla atlatabilir, sonrasında hayatına yüksek bir motivasyonla devam edebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sıkıntıları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Daha bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşadan uzak durmalı ve elinizden geleni yapmalısınız.
Harekete geçmek için doğru zamanı kollamanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye almanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha temkinli olmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Tavırlarınız konusunda biraz daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Hatalarınızdan ders çıkartmalı ve tekrar etmekten kaçınmalısınız. Bugün yaratıcılığının zirvede olduğunu hissedebilirsin. Özellikle ilgilenmekten keyif aldığın hobilerin konusunda oldukça başarılı ve eşsiz projeler ortaya koyman mümkün. Bu nedenle sana tavsiyem bugünü kendine ayırarak sorumluluklarından kısa bir süre içinde olsa uzaklaşman olacaktır. Unutmamalısın ki işlerinden biraz uzaklaşman çok da büyük sorunlar doğurmayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi zorlayabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanabileceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde sınırlarınızı ortadan kaldırarak yaklaşmak isteyeceksiniz. Karmaşıklık içerisine girecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Olumlu enerjiler altındasınız ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirecektir. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Bugün gerek finansal anlamda, gerekse sosyal ilişkilerin anlamında oldukça kazançlı olacağın bir gün olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, karşına çıkan fırsatları iyi değerlendirmen yönünde olacaktır. Öte yandan gün içerisinde kafanı toparlayabilmek adına gündelik işlerine odaklanmanı tavsiye ederim. Bir şeylerle ilgilenirken daha üretken olduğunun sen de farkındasındır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Aşk hayatınıza olan sınırsız duygularınızı açığa çıkartmakta zorlanmayacaksınız. Yüzünüzün gülebileceği ve mutlu hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışmalısınız. Sizden istenenlere olumlu anlamda cevap verme şansınız da var. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Her türlü sorunun ve sıkıntının geride kalmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissetme şansınız da var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, adım attığınız konularda kendi başınıza hareket etmek isteyecek ve başkalarının düşüncelerine çok fazla önem vermeyeceksiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Karmaşıklığa müsaade etmemeniz gereken bir süreçtesiniz. Hayatında büyük bir sorun halini almaya başlamış olan çekingenliğin, son zamanlarda oldukça kendini hissettirir olmuş olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, çevrendeki insanlardan konuyla ilgili destek alman olacaktır. Unutmamalısın ki arkadaşların her zaman senin yanında olmaya devam edecekler. Öte yandan sevdiğin insanlarla birlikte düzenleyeceğin bir aktivite bu huyunu üzerinden atman için doğru yol olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha karmaşık etkiler alsanız da mutlu olmayı başaracaksınız. Hislerinizi doğru anlamda ifade edebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek, zarar verici olabilir. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ileriye dönük hedefleriniz için biraz daha otoriter davranmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sınırlar üzerindeki karmaşıklığın çözüme kavuşabileceği bir süreçtesiniz. Geçmişte edindiğin tecrübelerinle kendinden emin adımlar atacağın bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle maddi yatırımlar anlamında oldukça işine yarayabilir. Sana tavsiyem, deneyimlerinden ders çıkarman ve aynı hatalara düşmemen için dikkatli olman yönünde olacaktır. Bu sayede hedeflediğin hayat standartlarına ulaşabilir, dilediğin hayatı yaşayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Mesleki olarak toparlanmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlamanız gereken bir süreçtesiniz. Karmaşıklığın üstesinden gelmek için biraz olsun kararlı olmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız.
Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gelir ve gider arasındaki sorunların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, iletişimle ilgili her konuda biraz daha ciddi ve otoriter yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Çevresel koşulları lehinize çevirme şansınız var ancak bunun sandığınız kadar kolay olmayacağını da bilmeniz gerekiyor. Daha sabırlı ve etkin adımlar atmaya çalışın. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Son zamanlarda çok iyi planlar yaptığını fakat bunları uygulamaya koymadığını fark etmiş olabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendine olan güvenini sağlaman olacaktır. Aksi takdirde planlarının düşüncelerinde kalması, hedeflerine ulaşmanda senin için büyük zorluklar doğurabilir. Öte yandan aile bireyleriyle aranda ufak tartışmalar yaşanması mümkün. Alttan almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Var olan sorunların üstesinden gelmek için harekete geçmeniz gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içsel sorunlarınızı meslek hayatınıza yansıtmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyor olmanız da size zarar vermekte. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmelere hazırlıklı olmanız gerekiyor. Dengeleri zormadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmayın. Bakış açınızı da biraz olsun değiştirmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zihinsel enerjiniz bir hayli yüksek. Detaylar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugün görüşmeler gerçekleştirebileceğin bir gün. Bu durum, sürekli çalışıyor olmandan dolayı biraz canını sıkabilir. Fakat sana tavsiyem, biraz daha dişini sıkman yönünde olacaktır. Bu sayede kendine mükemmel bir özgeçmiş oluşturabilir, ilerleyen süreçlerde hayat standartlarını arttırmak adına gerçekçi adımlar atabilirsin. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üstesinden gelebilirsiniz. Duygularınızı net olarak ifade etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımları atmaya devam etmeniz gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çok daha olumlu adımlar atmak isteyecek ve gelişmeler üzerinde yoğunlaşmaya çalışacaksınız. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Enerjiniz bir hayli yüksek ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, olumlu enerjiler altına giriyorsunuz. Bu enerjileri doğru anlamda kontrol edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Her türlü olumsuzluğun son bulması için gerekli olan adımları atabileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Kendini adeta yeniden keşfedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle ikili ilişkilerde ortaya koyduğun tavırların değişmesini beraberinde getirebilir. Sana tavsiyem, çevrendeki insanların bu değişime ayak uydurabilmesi için kendini net bir şekilde ifade etmen yönünde olacaktır. Bu sayede arkadaşlıklarını yıpratmadan dilediğin gibi hayatına devam edebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda tersliklerle karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları da tamamen çözüme kavuşturma şansınız var. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi rahatsız edebilecek her ne varsa onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa çözüme kavuşturmalısınız. Kontrolü tamamen elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. Fırsatları değerlendirme şansınız yüksek ancak hata yapacak olursanız, her şeyin daha da karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi biraz keyifsiz hissederek güne giriş yapacaksınız ancak ilerleyen saatlerde her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Bilinçli kararlar almaya yatkınsınız. Var olan sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız da atacak olduğunuz adımları ona göre atmanız gerekmekte. Odaklanmanız gereken bir gün, aile ilişkilerinin oldukça güçleneceği bir gün seni bekliyor. Bu durum, özellikle hayatındaki sorunları çözmen için sana fazlasıyla yardımcı olabilir. Senden yaşça büyük insanlardan alacağın fikirler, hata yapmanı engelleyecek gibi duruyor. Öte yandan son zamanlarda sürekli evde olmaktan oldukça bunalmış olabilirsin. Bu gibi anlarda kendine uğraşacak yeni hobiler bulmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi ifade ederken kontrolü elden bırakmamaya çalışın. Hassas yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlamaya çalışmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, yeni gelişmeler üzerinde yoğunlaşmak isteyeceksiniz. Yanlış anlaşılmalara sebebiyet vermemek için kendinizi doğru ifade ettiğinizden de emin olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, finansal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Daha net ve kontrollü olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.